Öncelikle hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu kış uykusu nedir, nasıl yapılır, faydaları nedir? Onlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, kış uykusu karıncaların doğada doğru, yani sonbaharın sonlarına doğru kendilerini yuvalarına çekip yuvayı kapatıp soğukla beraber, bunlar soğukkanlı canlılardır arkadaşlar. Ondan dolayı soğukta hareketleri yavaşlar, sindirim şeyleri vesaireler yavaşlar ve bir nevi ölü olurlar. Bunlar arkadaşlar kış uykusunda enerjilerini tazelerler. Kendilerini bir sonraki yumurtlama dönemine hazır hale getirirler. Böylece koloninin gelişimini arttırır ve kraliçeler için, koloni için oldukça önemli bir olaydır. Nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz şimdi. Kış uykusuna yatırmak için öncelikle yemeklerini azaltmanız gerekir. Yani normalde boost yaptığınız bir kolonide çok dikkatli olmanız gerekir ama normal bir besin düzeni ise haftada 3 defa veriyorsanız onu 2'ye, ardından 1'e düşürmeniz gerekir. Aynı zamanda serinliğini de düşürmeniz lazım. Aniden eğer soğuk bir ortam alırsanız koloniniz ölüme kadar gidebilir. Sersemler, bir nevi zehirlenir ve sonra koloniyi öldürürsünüz. Bundan dolayı yavaş yavaş belli farklı sıcaklıklarda birer müddet duraraktan alıştıra alıştıra düşüreceksiniz. Atıyorum bulundukları ortam 24 derece ise önce 21'e, sonra 18'e, 18'den 15'e, 15'ten de 12-13 civarlarında sabitlerseniz koloniniz çok güzel bir kış uykusu geçirir. Kış uykusu zamanında ne olur? Koloniniz hareket eder ancak böyle koşmalı, şeyli hareketler yapmaz. Kendi aralarında hafif anten oynatabilirler. Su içerler ve birbirlerine yakın dururlar ısılarını korumak için. Ölü zannedebilirsiniz ancak kesinlikle ölü zannedip de bir işleme kalkmayın, çalkalamayın. Eğer zaten uygun şartlardaysa ve yemeklerini kesmişlerse, yumurtaları yoksa bunlar kış uykusundadır. Siz yemeği kestiniz, sıcaklığı kestiniz, yumurtalar ne olacak? Bunlar elinde kalan son larvaları, pupaları işçiye dönüşmesini bekleyecekler. Dönüştüğü anda da kış uykusuna birkaç gün sonra yatacaklardır. Peki ya kış uykusu ne kadar sürmeli? Eğer siz bunu yeni bulduysanız bir müddet daha kısa olabilir. Bir ay, 1,5 aydan uzun olsun ama mutlaka. Yani 1,5 ayla 2,5 ay arasında olursa ideal olur. Ama koloni uzun zamandır sizdeyse ve artık huyunu az çok biliyorsanız onu uzun bir müddet yatırabilirsiniz. Kış boyunca 3 ay yatırabilirsiniz veya Ocak'ta yatırıp Mart'ta kaldırabilirsiniz.
Çünkü zaten koloni sizde oldukça onların huylarını az çok anlarsınız. Dinlenmeye ihtiyacı oldu mu, olmadı mı? Tabii bunlar tecrübe gerektirir. Ancak zamanla tecrübeyi de kazanırsınız. Peki ya sonra ne olacak? Koloninizi nasıl uyandıracaksınız? Yaptığımız şeylerin tam tersini yapacağız burada da. Yani ne yapacağız? Isıyı yavaş yavaş arttırmaya başlayacağız. Aniden değil. Kesinlikle aniden değil. Yemekleri ilk başta birer birer vereceğiz. Sonradan 2'ye, sonradan 3'e çıkartacağız. Yani haftada 3 güne. Bunlara tetiklemek için, yani koloninin tam olarak kendine gelmesi için bu yaptıklarınızı yaptıktan sonra, yumurtalar çıktıktan sonra yemekli canlı yem verebilirsiniz. Yani yarı sakat bir şekilde koloninin büyüklüğüne göre de tam verebilirsiniz. Bu da koloninizi tam olarak hızlı bir şekilde kendine gelmesini sağlar. Ama dediğim gibi kesinlikle uyanır uyanmaz değil. Uyandıktan bir hafta, 1,5 hafta, yani az çok kendilerine geldiklerinde işçiler kuvvetlendikten sonra, şekerli sularını içtikten sonra 2-3 gün sonra verebilirsiniz. Ama eğer baktınız hazır değil, vermeyin. O zamana kadar yine ölü yemeklerle, protein kaynaklarıyla besleyebilirsiniz. Bu da böyle bir videomuzdu arkadaşlar. Kış uykusu için umarım yardımcı olabilmişimdir. Faydalarına gelirsek bir sonraki seneye daha fazla işçileri olur. Yani daha hızlı ürer. Busta özellikle çok fazla yardımı dokunur. Ve koloniniz daha enerjik olur. Yani öyle tembellik vesaire göremezsiniz. O zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize bakın.